Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Şırnak'ta PKK'lı teröristlere yönelik operasyonda şehit düşen Özel Harekat Polisi Volkan Çay'ın ailesine taziye ziyaretinde bulundu.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, şehit polis memuru Volkan Çay'ın Adana Merkez Seyhan ilçesi Mustafalar Mahallesi'ndeki baba evini ziyaret etti. Burada kurulan taziye çadırına gelen Devlet Bahçeli, şehidin babası Veysel Çay ve yakınlarına taziyelerini iletti. Şehit polis memuru için okutulan duaya da katılan Devlet Bahçeli bir süre şehidin babasıyla da konuştu. Şehidin babası Veysel Çay, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye küçük oğlu Abdülkadir Çay'ın sağlık sorunuyla ilgili sıkıntılarını aktardı. Devlet Bahçeli de sorunun çözümü konusunda gerekenin yapılacağını söyledi, yardım sözü verdi. Taziye ziyareti sonrasında kentten ayrılan Devlet Bahçeli karayoluyla Ankara'ya hareket etti.